Betkom'da banka hesabı onayı ve çekim işlemi nasıl yapılır? Çekim işlemi gerçekleştirebilmeniz için sitemize kayıtlı hesabınızı S M S veya mail yoluyla onaylamanız gerekmektedir. Öncelikle menülerden hesaplarıma giriş yaptıktan sonra çekim yapmak istediğiniz metodu sisteme tanımlamamız gerekiyor. İşlemi tamamladıktan sonra lütfen onaylayınız kutucuğuna bastıktan sonra sisteme kayıtlı telefon numaranızla veya mail adresinizle onay işlemini tamamlamanız gerekmektedir. Gelen onay kodunu yazdıktan sonra yapmanız gereken işlemler bitiyor. Çekim talebiniz için onay işleminin ardından para çekim sayfasına girerek tanımladığımız metoda giriyoruz. Hesabımızı seçiyoruz ve çekim miktarımızı belirterek formu gönderiyoruz. Çekim talebiniz en kısa sürede hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar!